Cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan muazzam bir ordu. Büyük bir düzen, süper bir disiplin içinde yola koyulurlar. Karınca Vadisi'ni henüz geçmezler. Ordunun kudretli komutanı Hazreti Süleyman Aleyhisselam. Hüdhüd isimli bir kuş var orduda. Hazreti Süleyman bakar ki Hüdhüd adındaki kuş orduda yok. Hemen çevresindekilere sorar. Hüdhüd'ü göremiyorum. Yoksa kayıplara mı karıştı? Kendisine haber vermeden uzaklaşmasına sinirlenen Süleyman Peygamber, eğer bana Hüdhüd bir mazeretini göstermezse, bir delil getirmezse ya onu cezalandıracağım ya da onun kellesini vuracağım diyor. Neyse ki çok geçmeden Hüdhüd Peygamber Süleyman Efendimiz'e gelmiştir. Üstelik kendisini affettirecek önemli bir haber getirmiştir. Senin bilmediğin bir şey öğrendim. Yemen taraflarındaki Sebe'de sana sağlam bir haber getirdim. Hazreti Süleyman'a ben Sebe halkının hükümdarlık eden, kendisine her şeyden bolca verilmiş ve büyük bir tahtı olan bir kadın gördüm. Onun ve halkının Allah'ı bırakıp güneşe taptıklarını öğrendim. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösteriyor. Böylece onları yoldan çıkarmış. Bu yüzden de onlar doğru yolu bulamıyorlar. Bunun üzerine Hazreti Süleyman Hüdhüd'e doğru mu söylüyorsun yoksa sen yalancılardan mısın diye sorunca o da doğru söylüyorum deyince Hazreti Süleyman Hüdhüd'e şu mektubumu al da ona götür, sonra da yanlarından ayrıl ve sonuca varacaklarına bak, ne sonuç olacak sonuçta. Hüdhüd'ü mektubu alır, vakit geçirmeden Sebe kraliçesine gider, Belkıs'a ulaştırır mektubu. Mektubu alan Belkıs halkının ileri gelenlerini toplar, onu okumaya başlar. Mektubun ilk cümlesi İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Mektup Süleyman'dandır ve Allah'ın ismiyle, Rahim olan Allah'ın ismiyle diye devam eder. Gerisi bir dahaki videoda.